Analiz tahmin videomuza hoş geldiniz. Yaz Şarkısı dizimizin yeni bölümünde heyecanın, entrikanın, komedinin bol olduğu sahnelere şahit olacağız. Öncelikle Murat'ın platonik aşkı günden güne daha da büyüyecek. Yaz için her şeyi kabullenmeye devam edecek. Ama Yaz'ın kendisini sevmediğini bile bile kendini aşkın kollarına bırakacak. Murat'ın günden güne maalesef canı yanmaya başlayacak. Öte yandan Kemal ve Yaz arasında yavaş yavaş heyecanlı tatlı yakınlaşmalar başlayacak. Kemal yavaş yavaş kendini Yaz'a kaptırmaya başlayacak. Öte yandan Aslı, Kemal ve Yaz'ın yakınlaştığını gördükçe çılgına dönecek. Böylelikle maalesef yine Aslı hain planlar hazırlamaya devam edecek. Öte yandan Emine Hanım Yaz'ı köşeye sıkıştırmaya devam edecek. Diyelim ve videomuzu burada sonlandıralım. Diziler hakkında daha fazla bilgi için kanalıma abone olmayı unutmayın.